Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videolarımı özenle sizler için hazırlıyorum. Umarım bu emeği karşılıksız bırakmazsınız. Öyleyse ben lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Genç kızların hayranı olan Engin Akyürek'in harika yepyeni fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranlarım memnun kalır. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyüyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.